EYT'ye ilişkin kanun, resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Bunun üzerine kararı bekleyen çok sayıda İzmirli Sosyal Güvenlik Kurumu İzmir İl Müdürlüğü'ne koştu. Kurumun önünde uzun kuyruk oluşurken, vatandaşlar uzun süredir bu anı beklediklerini ifade etti.
Çok mutluyuz. Yıllardır bekliyorduk zaten. İnşallah olacak. Teşekkür ediyoruz Cumhurbaşkanımıza onayladığı için. Tabii ne kadar olursa çok büyük bir rakam almayacağız ama olsun yine. Bayağıdır bekliyorduk yani.
Hayırlısı olsun yani, beklediğimiz bir şeydi. Hakkımızdı zaten de çok geç geldi. Neyse ki şimdi aldık hakkımızı.
İkinci emekliliğe gidiyoruz biz. Yani devlet böyle bir şeyi bize nasip etti. İnşallah da olur. Şu an sıra bekliyoruz. Yani son aşamadayız artık. İnşallah oluruz, bekliyoruz. Hayalimiz emekli olmak, o bizim artı bir para. Bundan sonra çalışmaya tabii ki devam.